Konuşuyorsun burada. Biraz sallamak istiyorum. Lütfen acele et. Öve öve bitiremediğin kediyi nasıl gömeceğim ben?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Hatta bagajı açmışken şuradaki suntayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir şöyle yakın çekim alabilir miyiz?
O sunta değil.
Bak.
Yüksek teknoloji plastik.
<laughs> Bildiğin sunta, hani böyle dolapların arkasına asarlar ya. Ya daha bir şey demiyorum. Neyse sen devam et. Sıra bana gelecek. Da var biliyorsunuz bunları zaten. Her zaman göstermek istediğim bir detay vardır. Bununla beste bile yaptım bak.
9 8 9 8 Kameralı telefon alsana bana.
Bir boya var üzerinde lokal şekilde.
Şuradaki sunta yeni kedide de var da onu bir vurgulayayım ben.
Aynen, burası sunta. Evet arkadaşlar.
Açıyorum bagajı. Bak. Bak şunun da açalım. Bak bu araba şu an bayide 300 bin liraya satılıyor. Yani 300 bin lira. Bak. Bak sunta. Hani bu gardıroplar olur ya evlerde, elbise dolabı. Arkasına böyle ince bir sunta çakarlar. Evet işte tam bundan. Ve bu diğer kasasında da aynısından kullanılmış. Hani yeni kasa için üretilip de kasa değişince arkasında hemen kullanalım diye aynısını onda da kullanmışlar. Bir de arka bagajdaki suntası hariç şunu göstereyim.
Bu sunta değil.
Ya bak bu arabaya şerit takip koymuş. Kör nokta uyarılar bilmem ne, bir sürü özellik bir şeyler var. Ama bu sunta nedir ya? Bak suntayı göstereyim gel. Sunta soyulmuş. Abi buraya sunta yerine hadi her yere sert plastik koymuşsun, bari buraya da bir sert plastik koy. Bu